Bir şey olmaz ya o kadarcıktan.
Hani abi son anda takla atarak şey oluyor ya. Araba biraz şey oluyor yani. Bu arabada öyle bir şey yok. Kısa arabanın arkası.
Ay ya. Aha. Helal.
Hadi be. Neyse atarız atarız.
Ben ıskaladım.
Atarız, sıkıntı yok. Hata ikimizde de var. Bir tek sende değil. Adam güzel attım bu arada. Bravo.
Teşekkür ederim.
Şunu alırsın.
Hay sen. Kanka ne yapıyorsun?
Kaledeyim abi.
Ah be.
Yeşilde ben duramam böyle bırak.
Destansı kurtarış yalnız. <laughs>
Fazla kötü açtım.
Ulan. Kötü oldu ya, yanlış vurdum.
Oo. Ay ıskaladım ya.
Gel.
Abi sen şey yapıyorsun. Ay, nasıl hatamız ne biliyor musun abi?
Ben.
İkimiz de Nos'u bekliyoruz. Nos olmuyor, Nos'u bekliyoruz. Değil mi?
Ha anladım evet. Ben gerideyim.
Sen de abi, ben Nos'u alıp geldim.
Vurdum.
Oğlum onu yapma ama ya. Ben uçamıyorum ki. Yapma o işi ya.
Olsun abi.
Özür dilerim abi.
Golü hemen geldi ya.
Çok üzüldüm ya şu an <laughs> çaresiz hissettim.
Abi şöyle yapalım. Ee, kaleye en kim? Sen yakasın değil mi kaleye?
Aynen ben kale...
Sen dur, beni hep ben gideyim.
Tamam.
Çok konuşmayacağım.
Pardon.
Sorun değil. O. Ben yetişirim. Yetişemedim.
Of. Tamam ben şeye doğruyum.
Bir tık dövdüm bunu.
Tamam. Kale boş şu an. Bizim. Oha. <laughs> Dengesizlik yarattı değil mi? Saçma dokunuş. Oo.
Şimdi.
Vurma.
Ya. O helal lan.
Ah be.
Atladım yine.
Vur ona. Ah be oğlum. Güzel.
Çok kötü kaçırdım ya.
Kaçırdım.
Koş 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 koş. Aha kaptın orada. Helal.
Ne?
Güzel kurtarış.
O da ben.
Oğlum biz ne ara üç tane yedik ya. Ay.
Turbam yok. Keşke hiç dokunmasam. Güzel vuruyor.
Golü. Ah.
Ucundan kaçtı ya. Oy kötü geliyordu.
Aa. Aa.
Güzel asist.
Ah. İlerideyim. Şey girmemiştir herhalde yok. Tamam.
Şeyde.
Of.
Kanka bana vurma bak, ben çok sinirleniyorum.
Ben vurma önüme geçtin, orta açacak.
D C gelin oynayak. Mete şu elbesin geliyorum. Yani şey ayarlarız onu hemen. Kaç kişisiniz siz? Tek kişi misin Mete yoksa?
Ne diyorlar abi?
Bizim Mete yazdı da şeyden. La oğlum siz bir haftadır neredesiniz? Jailson ve Ardos. Ardos çoktandır yok da. Jailson nerelerdesin sen?
Vallahi abi ben Five'imi şey yaptım.
Okul mu var?
Roleplay.
Ha.
Roleplay oynuyorum bu aralar.
Ha.
Bir orta yaparım.
O Google olursa oyunu bırakıyorum.
Ah be.
Ben bir tık geride kaldım. Dur bakayım.
Ben en gerideyim.
Fake yedim.
Ben de bir an yemiş olabilirdim.
Ah be. Çok yakındı.
<laughs> Yetişemedim.
Ben de ben.
Çaldım be. Aç ortayı.
Olmadı o. Olmadı o. Allah.
Ya ben sevmiyorum ya. Şu. Tutarsın onu Ahmet.
Hiç öyle vuracağını tahmin etmedim. Aa, ıska geçtim ben onu. Geçtim.
Aa pardon ya. Devam da. Aa.
Gol ya, gol ya.
Koş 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 koş.
Ee.
Şey yok.
Ya gol işte ya.
Sen
Helal. Helal helal. İnce bir bilek hareketi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu Ardos T K B var ya.
Evet.
E, orta açınca çok iyi oluyor ama pozisyon üretmede biraz şey. Gelen ortalara çok iyi cevap veriyor.
defanssaydım.
Ha. Ulan dedim ne diyor? <laughs> Gol mü o?
Lan
Hayır ya. Güzel tuttu.
Gol mü?
Hadi.
O- oha.
Oh.
Nice abi, güzel bir gol.
Güzeldi güzeldi.
ben sen çıkarttın zannediyorum, sağdan sağdan geliyorum kaleye. Sen benim üstüme geliyormuş top. Bak
Şuna bak.
A-
Top giriyor.
ben sağdan sağdan kaleye geliyorum.
Arkadaşlar bir şey, bir şey rica edeceğim ya. Ping yaratmıyorsa arkada açık bırakma şansınız var mı acaba yayını?
Abi ben de açık.
Benim arkada açık şu an zaten.
Ha tamam tamam. Ya yok sadece bu şey olayı var da belki biliyorsunuzdur, anlatmıştım geçen ya, ortalama izleyici muhabbeti falan.
What?
Ferdi abi hayırdır ya.
Oy ne biçim sürüş o. Ben süremiyorum öyle topu.
Hakikaten
Ben bu burada şike var.
Ben,
<laughs> gaza
Şike var.
ben çok
geldim anlatırken.
Şike var. Şike var. Şike.
Bakıyorum chat'e.
Ferdi abi, bak Ferdi abi bendeyken böyle oynamıyordu yani.
<laughs> Ar Ardos'a başka oynuyorum falan.
Kesin, kesin para teklif etmişlerdi.
<laughs> Gitti şey D C değiştirdim geldim ya hemen. Orada bir kir, kirli işler döndü.
İllegal diyorsun.
Aynen.
Vur Ahmet. Gol mü lan? Gol gol gol.
teker.
Seker ortayı açarsın. Açamazsın ortayı. Ferdi abi de ben vururum.
Iskaladım. Gerçek oynayışımı oynadım şu an.
Gol ya öf. Abi çok beleş ya.
Aa, çok kötü uçtum.
Çok beleş ya.
Çok kötü uçtum. Ben niye bu?
O niye öyle oldu ya o?
Lan dört sıfır ne oldu?
O hiçbir fikrim yok.
Ben de ben de geçen maç aynısını dedim.
Ben kötü uçtum şurada.
Abi şey yapar mısınız? on dakika.
Yaparım. Şey çıkalım mı bundan?
Yok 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 bitti.
Aha.
Yediğimiz
Lan oğlum ben gidiyorum senin.
Dokunmayacağım.
Onu vur. Ah be.
Ah be.
Orta açtım da Arda abi tutar.
Aa tutamadım.
Abi de.
Ahmet aç ortayı, Ahmet Ahmet Ahmet.
Bilmiyorum ya.
Ben döndüm orayı.
Ne dert ettiğin şeye bak. Bir haftaya ısırırdım.
Ahmet gel.
Öyle çok.
Aa yedik onu.
<laughs> Ah be.
Hadi aa, yemedik. Ay yedik.
Yedik yedik.
Oğlum bir ara Vlad da benim karşımda
Neyse sıkıntı yok.
Ahmet orta çok güzeldi kanka.
Ben bu şutlarda kötüyüm de böyle pas falan bırakırken öyle.
Kanka bak ben şutları çok iyiyim. Tamam sen bana pas ver. Ben vururum. Ben çok iyi oynuyorum.
Sen de.
Bunlar taktik.
Hop ıskaladı. Ne oldu lan?
Ahmet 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 Ahmet.
Ben yetişemem.
Bende. Bende değil pardon. Ya gol yedik gene ya Allah kahretsin.
Dostum yok.
Abi Ferdi abi bir şey
Yetiştim yetiştim.
Ah.
var ya.
Ben, ben arkada fırsatçı golcü gibi takılıyorum.
Dostum yok.
Adam
bence de daha kötü olurdu.
Orada dokunmasaydın.
Of be.
oğlum bu ne ya?
Biz niye bir çarpıştık?
Hop orta yok olmadı. Tamam orta geldi.
Gol ya.
Tuttum.
<laughs> Şaka.
Geldi. Dur şimdi ben bir tane stack alayım.
Çok iyi tuttu ya.
Aynen.
He.
Ah be.
Helal. Atamayan atarlar.
Helal.
Biraz fake yedim ya.
Evet. Birazcık öyle oldu.
Ben patlatmaya geldim direkt de yemedi. Ben gerideyim.
Ben sana yok.
Tamam.
Ben de.
Aha.
Ya araba, araba
Kanka
Aha.
küçük ya. Ben de ben de.
sal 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 kanka sal işte onu ya. Vuruyordum.
İki kişi fake.
Oğlum kale boş mu?
Git at
Oha.
Ben vuruş.
onu at onu at onu.
O biraz sıkıntılı geliyor.
Vuruşlar. Sen de.
Aa çok kötü.
Oha.
Aa üç dört üç oldu oha.
Ben ben arkada tamamen sana güvenerek çıktım ya. Görmedim orayı.
Yani vuruşlar çok kötü
Dur.
Biraz benim hatamdı ya.
oluyor.
Dur bakayım.
Ama ben Q veya E'ye basarak takıları çok iyi yapıyorum. Git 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 çabuk git.
Ben çıktım.
Gol olur o.
Size.
Artos abi.
<laughs>
Helal.
Gol.
Uş.
Ay.
Aa oradan çok hızlı geldi ya.
Oğlum ne oluyor?
Ee, bir taba basıp bizim tab ben nasıl öndeyim ha şimdi. Abi dönderdik maçı.
Dört dörtlük maç bence bence böyle
Ha, sen öyle sen şimdi.
Dört.
kalsın falan diyormuş. <laughs>
Bu ne lan, topun içinden geçtim. Sinirim çıktı.
Ay.
İşte sen şimdiden iyi yemedin mi? Ah, yememişsin.
Yedin mi?
Bilmiyorum. Ben niye fake?
Kanka gol yemedim.
Yok yok yok.
Orta. Aa, aa.
Evet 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 yedik.
Oha!
Allah. Oğlum çıkma defanstan ya.
Evet.
elli saniye.
Evet.
Şey aldık. Abi bir gol daha atacağız kanka.
Bu arada çok kötü sıkıyor işte.
Kanka o topu vurabilseydim orada. İstediğim gibi. Ben de.
Arkadan geliyorum fırsatçı golcü. Ah.
Git vur Ahmet. Ahmet ne yaptın?
Yok.
Ben de.
Sen de gider.
Affetmeyecektim de yanlışlıkla affettim. <gasps>
Aa.
Allah'ım.
Seker mi? Sekti.
Abi biliyor musun?
Güzel.
Bomboş kaldı kale.
Ben de.
Vur kanka. Yürü kanka yürü hadi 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 hadi.
Ferdi abi.
Efendim.
Orta.
Şimdi geliyor mu?
Aa, Dinçer burada, dur. Ne oldu?
Aa.
Geliyor geliyor.
Şimdi ne zaman gireceğiz?
Kanka Ahmet Ahmet. Ahmet hadi.
Bir on on beş dakika sürer herhalde toplanması ya.
Attım.
Hadi.
Söyledim şeylere.
Hadi.
Metelere falan.
Ananı satayım. Ya açacağım böyle şey ya.
Yayıncılara, diğer yayıncılara da.
Nasıl girmez o ya? Oyun bozgun.
O zaman ben on beş dakika falan geliyorum abi.
Tam çok da şey yapma da. Belki bir yandan arada kontrol et yani. Geldim.
Ardos abi gelmiş işte ya. Şu botu atsanıza abi.
Geldim geldim.
Bu map çok değişik. Saçma sapan.
Beda bedava mı aldın şeyi, Among Us'ı?
Nasıl bir
Evet bedava indirdim.
Online yani girili giriliyor mu peki?
Kim o? Birine bastım. Güzel.
Ben.
Ya.
Vay anasını.
Hadi.
Abi turbom var, duramıyorum ki yerimde.
<laughs> Ben
Melih.
Ben sana mı atmışım onu?
Şey
Ayo
Evet, bakar mısın?
atsana.
Şurada bir uçuyorum.
Mehmet'e şey. Ve ikimiz de atmışız.
J- Jason.
İkimizi de var.
Turbayı ben attım.
O be- e, Among Us bedava diye sen dedin değil mi?
Evet.
E, Şey atsana. E, Discord'a atsana link.
Ömer D M N abi çok şey. Abi Ömer D M N.
Ömer D N N ne oğlum, anlamıyorum.
O bende.
Ömer D M N'ye baksana bedava mı diye.
La yazsana oğlum şeye, Discord'a falan.
Abi maçtayız.
Tam işte maçtan sonra yaz.
Ha.
Kim o? Bana bir şey bastılar. Allah'ım. Bir şey oluyor bana.
Ben.
Şöyle bir şey yapayım.
Ne yaptım lan ben? Ha tamam. Boyut değişikliğine uğradım.
Seni ben bizim base'e yolladım.
Abi bu nasıl mı? Gözünü seveyim.
Şöyle bir şey. Allahu Ekber.
Sana hızı verdim ben.
Oğlum biz ne ara gol yedik?
Oo, eyvallah.
Abi sen nasıl?
Şöyle bir şey yapayım. Tık.
Galiba ben yokken yedik. Geldim.
Evet abi.
Ona vurdum bu arada.
Ee, yemiş olabilir mi?
Allahu Ekber.
Ne oldu orada? Hah tamam.
Ben anlamadım. Lan ne?
Golemi. Golemi bak.
Arda abiymiş pardon.
Aa!
Çok çok fena patlattım.
Nitrom yetmedi.
<gasps>
Abi niye herkes bir geçiyor?
Onu bir nitro yok.
Bu.
Oha, patlayan patlayana.
Ulan Ahmet, ulan Ahmet, ulan Ahmet ya.
Ne? Aa.
Bu.
Kim o? Dur. Allah.
Nasıl lan, ben seni yıkmışım ama.
Tık.
Aa.
<laughs>
Dur şimdi siz siz oğlum siz bekleyin.
O ne lan öyle?
Jailson linki atsana Twitch'i.
Allah.
Dur oyundan sonra atacak.
Atıyorum.
Eh, Allah kahretmesin ya.
Oyundan sonra.
Hiç düşündüğüm gibi olmadı.
Ha, şimdi gelin. Tık.
Uf.
Oy.
Lan turboya gitmiştim.
Hiç hiç düşündüğüm gibi olmadı. Abi, abi Steam'den alacağım. Bir süre beleş oynayayım abi. Abi gerçeğini açacağım. Oğlum on lira lan zaten.
Ha, güçlü.
Aynen. on lira değil mi zaten?
Melih sen bana dokuz lira, bak sen bana dokuz lira donate at, ben oyunu sana alacağım.
Ona ben... Hı hı.
<laughs> Muhabbet.
Bir lira kârdasın lan.
Ge geçen aynısını şey diyor bana.
Açacağınız nefret ediyorum.
<laughs>
Yani top öyle bir sekti ki yani nasıl kurtaracağımı anlamadım.
Orada yokuş var ya, o yüzden.
Yani aşağıda mı kalsam yukarıda mı kalsam derken yedim yani.
Bombeli geliyor, bombeli.
Çok daha farklı map'ler var öyle.
Arda abi.
Efendim.
Biz seninle tim olalım ya. Ben sana hep pas veririm.
Oh, olur.
Hop.
Sen az önce dört golün dördünü de ben atmıştım.
Üç asist benim de.
Tamam hadi tamam tamam. Bir hava attırmadınız ya. Diyorlar. Ay, pardon.
O topu götüremezsin ya.
Ah.
Ama ben de dondurmuştum. Topun durduğu yere.
Aa, top burada kaldı.
İşte ben dondurdum o topu da donmadı yani.
Ni-
Kalenin için öyle mi oldu ya?
Bir
Ha.
Aa, harbi orada kalmış.
saniye, ne oldu? Harbi. Bug oldu herhalde orada.
Şöyle bir vuruş yok. Yemedim.
Engelleriz. Nerede?
Jailson online oynayabiliyor muyuz Among Us'ı?
Evet.
Oğlum tek düşünsene tek başına girdiğini Among Us'ın.
Her şey yapabiliyorsun. Ben herkes oynadım.
<laughs>
Herkes oynadım ben.
Allah.
Tekmeyi buldum.
Yok abi, botlarla falan giriyorsun.
Harbi mi? E oğlum nasıl?
O, o salabilirsin, dikenim var. Ya da atar mısın?
Ha, vur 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 vur.
Atamadım.
Ana dikenim var.
dokuz saniye geçsin.
Ben şey yok ya.
Pingim çıktı. Deli gibi pingim çıktı.
Mıktınız. Helal abi.
Aa, pingim.
Nice.
<laughs> Fırsatı değerlendirdim.
Biraz pingim çıktı ya.
Tamam
Sanırım arkada Valorant'ı güncelliyor.
Benim arkada Rainbow indiriyor da yani çok pingim yok.
Kaç para aldın?
Değil.
Yo.
Oğlum seksene ünlem yazıyor sende Ardos. Bende doksan üç, doksan beş ping var.
Ya o paket kaybı yaşadığım içindir büyük ihtimalle.
Ha.
O girdi mi ya? Yok
Girdi girdi girdi.
Girmez.
yokuş var ya.
Yok.
Ne geldi sana?
Map'in gazabına uğradık.
Salar mısın? Ne olur abi topu bana
Biri de benim gazabıma uğrayacak şimdi. Kim o? Birine bastım.
Girdi.
Ben de çektim.
Ver, ver.
Aha.
Ama ee, dokunmuyor. Oha! Koş koş koş!
Aa,
<laughs>
Abi sal işte ya.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Aa,
Onu çalayım.
Oğlum ben dondurdum ya, şey oldu.
lan tam.
Diken gitti herhalde.
O kim o mıknatıs basan?
Hayır.
Ayıp ya.
Gel top. Topu.
Şu tekme olan ne işe yarıyor?
Adamı vuruyor.
O birine tekme atıyor. Kim o vuracak olan? Ben onunla bir yer değiştireyim de.
Eminmiş.
Arda saçmasın bir tane de.
Ya.
Asist atıyorum. Buyur.
Aa olmadı ya. Çarpıştık.
Aa, o şey attım.
O gol mü? Değil.
Yok.
Kim bana da? Ferdi abi sen misin?
Ha.
Ben vurdum. Ah be.
Gel. Gel gel.
Ay çok yakındı. Ben, bende özel şey, özel güç var.
Lan bu ne?
Hi- Hiçbir şey olmuyor bana.
<laughs> Abi kaldık burada fırtınada ya.
Onu saldım. Allah!
<laughs> Fake fake.
Ya hayır hayır.
Onu kurtaramaz. Hayır.
<laughs> Abi ne yap?
Biri dondurdu, ben de dondurdum ardından.
Oğlum ne oluyor?
Değişik bir şey oldu orada.
Hı.
O ne ya öyle?
Lan.
Abi takıldım.
Ferdi abi ne olur. Ay Arda abi ne olur sal topu.
Tamam saldım, ben kaleye gidiyorum ya.
Dikeni var. Helal abi.
Ha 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 ha.
Helal. <laughs> Helal abi. Abi girmez.
Hadi. Map'in gazabına uğradık ya.
Yumruk.
Gol.
Hortum oğlum hortum ey gidi.
Ya map'in ne map'in böyle.
Abi vurmayın bana bak ya.
Al önüne, önüne bıraktım ön tarafa. Bana vuruyorlar ama burada.
Mesela
Dövüyorlar beni.
bum. Ne girdi?
Yine öne doğru bıraktım.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Abi birazcık daha bıraktım.
Hadi.
Ah be bitiyor bitiyor bitiyor. Gel buraya. Bitti ya.
Yanlış küçük oldu ya.
O ne ya öyle? Lan beni aldı.
<laughs>
Al lan sana.
Aa uçtum. Abi vurursun o topu hadi. Ben de abi sal.
Ben kale...
Şu.
Ne yaptı ya?
Helal.
Ne yaptım ben? Top sürüyorum.
Bir elamet geliyor arkadaşlar. Dikkat edin.
Ee,
Ben de topu dondurayım da el abi.
Kim bu? Gel bakayım.
Ya bir sal beni ya. <laughs>
Kendi base'ine götürdüm onu.
<laughs> Aa
Sıkıntı yok.
Abi sal topu.
pardon.
Onu...
Güzel abi.
Hadi.
O ne ya öyle?
Kötü bir şey yapmış olabilirim.
Kim kim o? Kim?
Ben de.
Benim abi.
Ya, bir, ya teleport attığınız yetmedi, bir de özel güç mü bastınız cidden?
Ay.
Gol.
Teleportu ben attım.
<laughs>
Aa, nasıl attım lan?
Helal.
Nasıl attım görmedim.
Ben attım ben.
Sevk Kral. Koray hoş geldin.
Pardon.
<laughs>
Ben tekme attım adam ya.
Koray geç gördüm ya, kusura bakma.
Ama çok güzel attım. Çok güzel attım var ya.
Ne haber, nasılsın?
Oha.
Geliyor mu Among Us?
Düşmüş de fazla var.
Among Us gel, Among Us Koray.
Ya buranın kalesi çok kötü ya.
Abi bir savunma yapalım iki dakika, gel gel. Lan.
Şöyle saldım ben topu.
Hayır.
Oh.
Aa, geri fazla gittim.
İnşallah virüslü şey indirmiyorsundur bana.
Ya kanka indirme o zaman ya.
Fazla git.
Oğlum adam sana güzelliği getiriyor.
Fazla gittim ya. Abi.
Bayağı iyi ya.
Buranın kalesi.
Şaka yapıyorum şaka.
Abi ben
Oo, düz vuracaktım lan.
abi söyleseydim keşke.
Ferdi abi vuramadım ya.
Ha. Ben şu topu şu... Hop.
Ya abi özel
Orada bir şey oldu.
Bir şey diyeceğim, ben yumruk attım galiba topa.
Onu ben attım sanırım ya.
Ee, evet abi o yüzden yedim.
Bakayım.
Kim attı? Yok.
hiçbir şey
Ya ben
Ben attım.
Ki
atmamışım.
Ben
Orada çok değişik şeyler oldu.
sen de al topu. Abi.
Gol.
Şu, şu ortadan gol yemek
golo.
istiyorum.
<laughs> Neyse, artı on puan.
Sal abi sal sal bana sal. Bir gol salsana bana.
Salmayın. Hiç.
<laughs>
Bıraktım o tarafa doğru.
Girdi bu arada. Girdi bu arada.
Tuttu ya. Ya ben atsam tutamazlar.
Güzel.
Böyle bir şey olamaz ya. Aa, dikenle geliyor. Çok ayıp. Al.
Oh kafa attım ya.
Bu arada bir kere oynanmaz.
Bildiğin.
Rumble map'i burası.
Burası Rumble. Buradan çıkış yok kardeşim.
Ay senin ben.
Neyse güzel bir tane gücüm var. Ben de dondurdum topu. Abi yürüdün abi.
Hadi. Hadi be.
Aa.
Gol.
Lan topun içine girdim.
Tamam sen buraya gel hadi.
Sen gel bakayım buraya.
Abi Allah.
Vur vur. Abi bakalım.
Ee, ee,
Biri benim gazabımı uğrayacak.
ee,
Al.
ee, ee, ee.
Allah belanı ver.
Aa, aa. Biri kondurdu bana arkadan ama. Aa.
Aha gol.
Aa.
Oldu ki.
Helal lan.
Abi ben tam atacaktım zaten onu. Ben yani başka ben tam şeyde geliyordum.
Her
Hızlandırılmış gol oldu.
Bak tam geliyordum.
Kanka ben attım topu içeriye.
Ben de attım zaten bir tane, sıkıntı yapma.
Direkten yaptım ki. Adamlar gol atmamışlar. Bırak sevinsinler garibanlar ya. Gerçi ben de gol atmadım.
Hayır şimdi, şimdi niye öyle bir topa girdin, girdin ki sen yine?
Ne yapacağım?
<laughs> Ne mana?
Şimdi videoya göre
Geçtim.
videoya göre bize bir plan yapacağım.
Bak o zaman şimdi. Karşı takımı yok etmeye oynuyorum ben.
No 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 no.
Ha, tık.
What?
<laughs>
Nasıl patladım la ben?
Niye, niye tuttun şimdi? Ayıp değil mi? Ne güzel vurmuşum.
Patlatma.
Ah be.
Eyvallah.
Olması yok ki.
Üf, helal.
Temiz.
Güzel vuruş, güzel güzel.
Helal.
Kolaydı.
Ee, mükemmel durmuş ama.
Abi akşam olmuş baksana. Stadın dışına.
Abi topa gitseydin keşke.
Sal abi sal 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 sal. Abi
Ceviz öyle gerçekte de öyle o.
Saldım.
Doğal nesne öyle
vurmayacaktım o topa ya. Korkuyorlardı hep. İki kişi defans yapıyorlardı.
Yolda bir kere tabu.
Aha.
Allah.
Aha. Aha. Adamsın hızlar ya.
O, ama gerçekte de öyle o. Hani
Şöyle bir şey yapayım.
Ben şöyle bir çekeyim.
O biraz ayıp oldu ama o biraz... O biraz...
Tak.
Hat-trick. Üçüncü gol. Hat-trick.
Helal.
bana bunun varlığını bana,
Kralsın reis.
Hep böyle üçünde
bana on verebilirsin ama
<laughs> Evet evet biz hat-trick atıyoruz oğlum, böyle bir şey olamaz.
Tam uçtum topa.
Uf var ya, güzel hat-trick atmışsın ha.
yapıyorsun.
O zaman ben tryhard oynuyorum ya.
öyle öyle. İki tane ceviz seçtim,
Yoksa bunlar
Harbi.
iki tane biber.
şaka maka yenecek.
Mesela yani.
Yenemezler abi ya.
Abi kalecinin çok sıkıntıyız ya.
Var.
Allah
Aa, ona bu ona uzaktaymışsın ya.
inşallah.
Oy.
Attım.
Uzaktayım. Keşke söyleseydim vuruyorum diye.
O ne abi, helal, çok iyi. Çıktın abi. <laughs> Top altına.
Gidemezsin.
Oğlum çok kötü yakaladım topu.
O ne lan?
Aa ben tutuyordum. Ben tutuyordum.
<laughs> Ne oldu öyle? Abi sen mi tuttun? Ne oldu orada?
Ya orada mıknatıs vardı benim.
Ada, Ardo, Ardos bize çalıştı.
Bitmedi de.
Gibi ya.
Abi sal bana topu. Abi dikenim var.
Saldım sana. Al.
Ah, bunu da diken.
Onu attım bu arada.
Hayır, turbom yok.
Hadi.
Yürü.
Ah. Yürü. Dur lan. Şey gol attı babam bir bağırış abi.
O top bizim kaleye gelsin var ya. Karşı sahaya göndereceğim.
Girmez.
Allahu Ekber.
O değil o. <laughs> Roberto Carlos.
Aa, beni biri aldı götürüyor.
Abi ne yaptın?
Adam be.
Niye yumruk attın topa?
Bilmiyorum.
O girecek mi?
<laughs> Girdi o.
Bakıyorum.
Ya ya.
Girmedi o.
Hayır.
O bizim kaleye mi geliyor ya? Şöyle bir gönderelim onu.
Abi gözünü seveyim, son anda girmedim.
Ah be! altı beş çeviriyorlar.
Hadi abi.
Yapma.
Hadi. Oh, biri vurdu ya.
Tuttum.
Tüh.
Tuttum.
Abi bırak
Olsun.
İyi, iyi maçtı ama ha.
bırak ya.